Herkese merhaba, ben Selman. 3 boyutlu yazıcı eğitim serisinin 3. videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere 3 boyutlu yazıcı seçerken dikkat etmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Yanlış bir yazıcı seçtiğinizde hem daha fazla para ödemenize hem de sürekli boğuştuğunuz dertlerden kaynaklı bu işten soğumanıza sebep olabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. İlki baskı hacmi. Şimdi baskı hacmi dediğimiz konu bu tablonun boyutu aslına bakarsak. Genelde 225 mm 225 mm yani 22,5 cm 22,5 cm veya 25'e 25 santim şeklinde boyuta sahip oluyorlar. Aynı zamanda yükseklik anlamında da genelde küp oluyor fakat bazen daha alçak olabiliyor, daha yüksek olabiliyor. Burada aslına bakarsak sizin basmayı hedeflediğiniz şeyler büyük öneme sahip. Eğer ufak tefek parçalar basmaya niyetiniz varsa işte o zaman bu yanımdaki gibi ufacık tablosu olan bir model bile ihtiyaçlarınızı görebilir. Fakat daha büyük figürler basmak istiyorsunuz, mesela araba parçaları basmak istiyorsanız işte o zaman 35'e 35 bir dev bir makine çok daha avantajlı olacaktır. Çünkü eğer tabloya sığmazsa farklı yöntemlerle onu bölerek ardından bastıktan sonra birleştirerek yine kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Fakat bu her zaman çok istediğimiz bir şey değil ve çok da pratik bir şey değil. Dolayısıyla ihtiyaçlarınıza uygun tablo boyutunu seçmek önemli. Bir diğeri de filament uyumluluğu. Şimdi burada açık bir yazıcı görüyorsunuz. Açık kabin. Bir de kapalı kabinli olan versiyonlar var. Şimdi kapalı kabin versiyonlarda daha karmaşık filamentleri basabildiğinizden bahsetmiştim. ASA, ABS gibi filament türlerini basmak istediğinizde kapalı kabin yazıcılar hava akışını içeride çok güzel şekilde ayarladığından dolayı baskılarda kusursuz bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Eğer işte ABS, ASA basarken tabladan kalkma, üzerinde genleşme problemleriyle karşılaşabilirsiniz bu tarz yazıcılarda basmak istediğinizde. Bu yüzden kapalı kabin bir yazıcı özellikle imkanlar dahilinde çok daha uzun vadeli kullanmak amacıyla önceliklendirilebilir. Ve burada da tabla tipi. Şimdi bu tablayı buradan sökebiliyoruz. Burası her modelde mıknatıslı oluyor ve burayı kaldırdığımızda modeli sökebilmek için şöyle bastırmamız yeterli oluyor. Burada PI yay çeliği diye geçen bir malzeme kullanılıyor. Genel olarak artık üreticiler buna geçtiler. Çünkü hem çok güzel tutunuyor hem de sökmek istediğinizde kolay sökebiliyorsunuz. Çift taraflı, dolayısıyla birisi eskidiğinde diğer taraftan devam edebilirsiniz. Gerçekten avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Ben bundan çok memnunum. Dolayısıyla bunu da önceliklendirebilirsiniz. Ve aynı zamanda bunların üzerlerine farklı aksesuarlarla farklı yüzeyler de elde edebiliyorsunuz. Cam gibi yüzeyler elde edebilirsiniz mesela. Bunlar da artık satın aldıktan sonra sizin ihtiyaçlarınıza bağlı. Tabii farklı türler de var ama onlara çok fazla girmek istemiyorum burada gördüğünüz. Çünkü en yaygın kullanılan yöntem aslında bu. Bunu da ben öneririm kesinlikle.
Ardından otomatik tabla kalibrasyonunun yapılıyor olması. Şimdi önceden yazıcılar karmaşıklardı ve her bir şeyini aslında siz yapmanız gerekiyordu. Fakat artık otomatik şekilde tablo üzerinde şuradaki nozzle hareket ederek ideal bir nozzle ve tablo arası yüksekliği kendisi ayarlayabiliyor. Çünkü zaman içerisinde aslında bunu kullanırken tabloda eğilme olabiliyor, bükülme olabiliyor. Her yerinin yüksekliği eşit olmayabiliyor mesela. Dolayısıyla her baskı öncesi veya çok karmaşık baskılar yapacaksanız, büyük baskılar yapacaksanız önerebilirim. Buradaki tabla kalibrasyonu ayarını da tekrarlamakta fayda var. Makineniz zaten size bu soruyu soruyor. Nozzle ve hot end kalitesi bir sonraki maddemiz. Şimdi burada karbon filamentler kullanıyorsanız mesela daha karmaşık, o dediğim ABS, ASA gibi filamentleri kullanıyorsanız yine tamamen metal nozzle'lar çok daha avantajlı olacaklardır. İşte 300 santigrat dereceye kadar çıkartmanız gereken malzemeler oluyor. Yine onlar için de bu nozzle ve hot end tiplerini seçmeye dikkat edin derim. Extruder tipi. Şimdi aslına bakarsak bu konuyu hızlı geçmek istiyorum. Çünkü eskiden filament bölümünde, filamentin geldiği bölümde bir motor vardı ve bu motor buradan ileri ittiriyordu. Fakat artık her motor burada yer alıyor. Dolayısıyla buradan çektiği için esnek bir filament kullanırken bile tıkanma yapmıyor. Direct Drive'dan bahsediyoruz. Satın alacağınız yazıcının da Direct Drive olması çok önemli kesinlikle. Baskı hızı konusu. Şimdi 3 boyutlu yazıcıların artık yine çoğunda standartlaşmaya başladı. Eskiden 50-60 mm bölü saniyelerle basıyorduk. Fakat artık 300, 600, 700, 1200 gibi gibi ilerlemeye devam ediyor. Dolayısıyla hızlı baskı yapabilir olması da önemli bir avantajı. Titreşim ve stabilite. Şimdi burada güzel bir örnek var yanımızda. Aslına bakarsak bu yazıcının gördüğünüz gibi tek bir kolu var. Diğer tarafta Z eksenini tutan bir kol yok. Dolayısıyla zaman içerisinde bu yazıcının performansında belki bir düşüş yaşanabilir mi? Kesinlikle yaşanabilir. Dolayısıyla daha uzun ömürlü, daha çok baskı yaptığınız bir yazıcıya ihtiyaç varsa o zaman karşılıklı olarak iki tane kola sahip olması, daha rigid, daha sağlam bir gövdeye sahip olması önemli bir avantaj. Aynı zamanda yazıcıyı koyduğunuz masa veya sehpanın da titrememesi, sarsılmaması önemli bir konu. Ona da kesinlikle dikkat etmenizi öneriyorum. Ve yazıcılar kendileri titreşim salınımlarını test ederek aslında karşı frekanslarda hareketler oluşturarak olabildiğince dalgalanmasız baskılar yapabilmek için de gayret ediyorlar. Yazılımsal olarak böyle bir durumda söz konusu. Yazılım ve ekosistemden de bahsedelim. Bu da çok önemli. Şimdi yazılım ekosistem dediğimiz şey aslında şöyle bir eklentisi de var. Kullanıcı kitlesi. Eğer bu yazıcıyı çok fazla kullanan insan varsa kendi kütüphanesine girdiğinizde hazır dilimlenmiş programlardan, dosyalardan direkt baskı başlatma gibi avantajlarıyla çok daha pratik, çok daha uzun süre aslında dur şunu yapmaya üşendim demeden 3 boyutlu yazıcıyı kullanmanıza imkan tanıyor. Dolayısıyla mesela Bambu'ya baktığımızda Bambu'nun kendi topluluğu var. Orada herkes dosyaları yüklüyor. Şu anda en büyük topluluk onunki diyebiliriz aslında. Dolayısıyla oraya girdiğinizde hazır modelleri direkt basabiliyorsunuz, uzaktan gönderebiliyorsunuz. Bu önemli bir konu. Ve slicer konusu, artık yine her marka bunu epey güzel bir konuma getirdiler. Kendi slicerlarını da kullanabilirsiniz. Yani dilimleme programlarından bahsediyorum, bilgisayarda kullandığımız. Kendi yaptığınız modelleri veya internetten indirdiklerinizi kendiniz dilimlemek istediğinizde masaüstü uygulamasından bunu yapabiliyorsunuz. Hepsi belli bir yere geldi. O yüzden burada zaten aksi bir durum olursa farklı bir mesela Orca Slicer gibi bir slicer dilimleme programını kullanabilirsiniz. İnternette ayar profillerinde yine bularak bu cihazların aslında daha kolay bir şekilde Orca Slicer'a geçtiğinizde farklı bir işte Prusa'da yapmak istersiniz. İşte o zaman bundan da yararlanabilirsiniz. Bağlantı seçenekleri. Şimdi bu yazıcının üzerine mesela microSD yuvası var. MicroSD kartı takıp buradan devam edebiliyorum. Fakat USB yuvası yok. USB ihtiyacınız varsa bunu önceliklendiren bir modele yönelmenizi öneririm. Fakat ağırlıklı olarak ben Wi-Fi özelliğine bakmanızı önereceğim. Çünkü Wi-Fi olduğunda telefonunuzdan gönderebiliyorsunuz. Bilgisayarınızdan gönderebiliyorsunuz. Kendi güncellemelerini vesaire zaten direkt bulut üzerinden internete bağlanarak gerçekleştirebiliyor. O yüzden kesinlikle alacağınız yazıcının Wi-Fi özelliğinin olması büyük öneme sahip. Bir diğer önemli konu da gürültü seviyesi. Özellikle ev içerisinde kullanacaksanız, bulunduğunuz odada kullanacaksanız burada gürültü seviyesinin düşük olması çok büyük öneme sahip. Aksi halde gece basmakta zorluk çekebilirsiniz, komşuya gürültü gidebilir. Aynı zamanda çok fazla yazıcıya sahipseniz bu zaman da müthiş bir gürültüye sebep olabilir. O yüzden sessiz motor sürücülerine sahip ve sessiz fanlara sahip modellere dikkat etmenizi öneririm kesinlikle. Yedek parça ve servis konusu. Şimdi Türkiye'de kullanılan bir yazıcıyı kullanmak ve popüler olan bir modeli tercih etmek çok önemli. Çünkü bir problem yaşadığınızda hem distribütöre ulaşabilirsiniz, fakat distribütör ve garanti kapsamı dışından çıktığınızda yedek parçayı çevreden temin edebiliyor olmak da büyük öneme sahip. Topluluk ve destek dedim yani az önce, kütüphaneler vesaireler, bu konuda da dikkat etmenizi öneririm kesinlikle. Özetleyecek olursak 3 boyutlu yazıcı alırken bu bahsettiğim konulara dikkat ederseniz daha iyi ve daha uzun süre kullanabileceğiniz bir yazıcıya sahip olabilirsiniz. Unutmayın, en iyisini almak sizin için en iyi karar olmayabilir. İhtiyaçlarınıza yönelik bir modeli tercih etmek daha doğru olacaktır. Dolayısıyla ben açıklama kısmına da birkaç tane link bırakmaya çalışacağım. Önerdiğim birkaç tane yazıcı, işte Bambu serisi, Creality, Flashforge, Elegoo gibi farklı markalar var. Bu modellere de göz atabilirsiniz. Ama elbette karar en sonunda size kalıyor. Farklı bir 3 boyutlu yazıcı eğitim videosu serisinde görüşmek üzere. Çarşamba 17'de. Hoşçakalın.